Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Damla sakızlı ipeksi kremasıyla, mis gibi çilek kokusuyla çilek soslu muhallebi için gerekli malzemeler: 1,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı şeker, yarım litre süt, yarım poşet krem şanti, 1 çay kaşığı damla sakızı macunu. Çilek sosu için 250 gram çilek, 1 tatlı kaşığı mısır nişastası, yarım su bardağı su, 2 yemek kaşığı şeker veya 1 yemek kaşığı çilek reçeli. Çilek soslu muhallebimiz için öncelikle çilek sosunu hazırlayalım. Bunun için güzelce yıkadığım, sirkeli suda beklettiğim çileklerin üzerine 2 yemek kaşığı şekeri aldım ve bir kenarda sulanıncaya kadar beklettim. Yarım saat kadar bir sürede sulanıyor gördüğünüz gibi. Çileğin suyunu bir bardağa alıp ölçü olarak bir su bardağına tamamlayarak, çilek suyu bir su bardağını doldurmadıysa normal su ekleyerek bir su bardağına tamamlayıp sosumuzu bu çilek suyuyla pişireceğiz. Pişireceğimiz kaba bir tatlı kaşığı mısır nişastasını alıp üzerine çilek suyunu yavaş yavaş ilave edelim. Bir yandan da karıştırarak nişastanın açılmasını sağlayalım. Ve yine karıştıra karıştıra kıvam alıncaya kadar pişirelim. Renginin böyle olduğuna bakmayın. Piştikçe rengi koyulaşacak. Eğer çileğinizin rengi açık renkse bir yemek kaşığı çilek reçeli ilave edebilirsiniz. Renginin daha güzel bir renkte olduğunu göreceksiniz. Şu anda pişti sosum ve kıvamı çok güzel oldu. Şimdi çilekleri ekliyorum. 2-3 dakikada çileklerle birlikte sosumu pişiriyorum ve soğuması için kenara alıyorum. Çilek sosu kenarda soğurken ben muhallebisini yapmaya geçiyorum. Bunun için pişireceğim tencereye unu, Bir yemek kaşığı nişastayı ve yarım su bardağı şeker alıyorum. Bu arada benim ölçüm yarım ölçü. Yarım ölçüden 3 kup muhallebi çıktı. Siz dilerseniz tam ölçü yapabilirsiniz. Yarım litre sütü de ilave ettim. Dibinin tutmaması için sürekli karıştırarak pişiriyorum. Üzeri göz göz oluncaya kadar pişirmeye devam ettim. Ocaktan aldıktan sonra bir çay kaşığı damla sakızı macununu ekledim. Damla sakızı macununuz yoksa yarım damla sakızı da kullanabilirsiniz. Hatta sevmiyorsanız, damla sakızı sevmiyorsanız vanilya da ilave edebilirsiniz. Muhallebim soğuyunca cam bir kaba aldım. Yarım poşet krem şanti ilave ettim. Ve 1-2 dakika çırptım. Bu arada kameram titrediği için çırpma anını çok kısa tuttum gördüğünüz gibi. Ama muhallebinin kıvamı çok güzel oldu. Hiç pütür yok. İpeksi bir kıvamda. Onu da 1-2 dakika blenderdan çekeceğim. Onun da pürüzsüz bir kıvamda olmasını istiyorum. Hiç pütür kalmayıncaya kadar onu da blenderdan çektim. Artık muhallebi ve çilek sosun birleşme zamanı. İstediğiniz kuplara koyabilirsiniz. Ben bunları tercih ettim. Kupların alt kısmına muhallebiyi aldım. Muhallebinin kıvamını siz de çok net görebiliyorsunuz. Bence bu tarifi bir yere kaydedin. Bütün sütlü tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Muhallebilerin üzerine de çilek sostan ilave ettim.
Bütün kupları aynı şekilde hazırladıktan sonra üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kesilmiş çilek ve file bademle süsledim. Buzdolabında biraz soğuduktan sonra servis ederseniz dondurma tadında bir tatlı yemiş olacaksınız. Çocuklarınız da eminim bu tatlıya bayılacaklar. Diğer sütlü tariflerimi de izlemek isterseniz açıklamalar kısmına linklerini ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka güzel videolarda buluşmak için kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.